Merhaba kitap severler. Yine çok güzel bir kitapla beraberiz. Algernon'a Çiçekler. Uzun zamandır alıp okumayı düşündüğüm bir kitaptı. Okudum. Gerçekten çok beğendim. Sıra dışı bir konusu var. Yani roman, edebiyat alemi anlamında sıra dışı bir konusu var. İçeriği düşük IQ ile doğan ve geçirdiği bir takım ameliyatlar sonucunda önce kobay fareleri üzerinde denenmiş ve başarılı olmuş. Sonra insanlar üzerinde denenmesine karar verilen bir ameliyattan sonra tabii bu kişi kahramanımız, yani ilk denenecek olan insan kahramanımız bu ameliyatın safhaları ve ameliyattan sonraki aşamaları bu güzel eserde yer bulmuş arkadaşlar. Kahramanımız Charlie önemli bir ameliyat geçiriyor ve bu ameliyattan sonra kendi zeka seviyesindeki değişimleri yine kendi kaleminden yazdığı ilerleme raporlarında bunu doktorlara, bilim heyetine, tıp heyetine sunuyor arkadaşlar. Kitabı güzelleştiren, yani esere güzellik katan hususlardan birisi yazarın olayın kahramanının yaşadığı ya da geçirdiği evreleri yazarken doğallığını bozmamış olması. Yani IQ seviyesinin düşük olduğu veya işte kendince daha akıl seviyesinin düşük olduğu zamanlarda yazdığı raporların içerdiği kelimelerin onun akıl seviyesini, zeka seviyesini gösteriyor olması bence çok hoş olmuş. Bunu akıl ve zeka seviyesinin ilerlemiş olmasını ilerleyen raporlarda IQ'sunun yükseldiği durumlarda görmek, yani daha doğrusu imla hatalarının, yazım hatalarının düzeldiğini görmek Charlie'nin IQ'su ve zeka seviyesi hakkında da ipuçları veriyor. Kitap arkadaşlar Charlie'nin aslında kendi bir Charlie var, bir de bilinç altındaki Charlie var. Bilinç altındaki Charlie'nin o ameliyat olmadan önceki yaşadıklarının kitaba yansıması gerçekten çok güzel olmuş. Orası beni çok etkiledi. Özellikle Charlie'nin Kardeşinin hayatının zorlaştırması ya da ailesinin hayatının zorlaştırması ki düşük IQ seviyesi sebebiyle ailesinde yaşadığı olaylar onun bir takım travmaları beraberinde getirmesine sebep olan travmaları zaman zaman ilerleme raporlarında Charlie anlatıyor. Bu yönüyle ailesinin ona bakışı, çevresinin ona bakışı, iş dünyasının, çalıştığı yerlerin ona bakışı, tıp dünyasının, doktorların ona bakışı ve Charlie'nin ameliyattan önceki ve sonraki kişiliğine, zeka seviyesine insanların bakışı ve bu bakışlardaki farklılığın insanların davranışlarında açık ve net görülmesi ve bunların da Charlie'nin psikolojik dünyasına yansıması çok güzel anlatılmış. Yani insanlar Charlie'yi aslında ameliyattan önceki ve sonraki durumları itibariyle iki yüzlü, yani onlara farklı baktıkları için, Charlie'ye farklı baktıkları için iki yüzlü olduklarını ileri sürüyor Charlie. Dediğimiz gibi arkadaşlar, kitabın konusu gerçekten hoş. Bilim dünyasının, daha doğrusu tıp dünyasının insanlığa hizmet etmek için gerçekleştirdiği bir ameliyat. Bu ameliyatın sonuçları, olumlu ve olumsuz yönleri, başarılı olduysa ne kadar oldu, olamadıysa ne kadar başarılı olamadı. Bunu çok güzel şey yapıyor, gözler önüne seriyor. Yazar da bunu 30-35 yaşlarındaki bir insanın aslında kendisini 5-6 yaşlarında gibi hisseden bir insanın bu yaşanılan bu olayları ilerleme raporlarında bir günlük olarak aktarmaya çalışması bence çok zekice olmuş. Bu yönüyle Yüreğinin Götürdüğü Yere Git kitabıyla bence benzeşiyor. Orada da şeyler var. Kısa kısa mektuplarla anlatılıyor şey. Aslında benzeri için onlar da bir nevi günlük sayılır. Burada da arkadaşlar o günlüklerin toplanmasıyla, daha doğrusu aslında kitap tamamen arkadaşlar birinci tekil şahıs ağzından aktarılmış günlükler. O yüzden okuması çok keyif veriyor. Çünkü yazılanlar, çizilenler, aktarılanlar daha doğrusu birinci tekil şahıs ağzından olunca çok samimi ve içten oluyor. O yüzden son zamanlarda okuduğum en güzel roman diyebilirim arkadaşlar. Alıp okursanız memnun kalacağınızı ve farklı bir edebiyat alanı, türü anlamında da bu kitaptan keyif alacağınızı düşünüyorum. Hoşça kalın.